Koca sekiz yıldır büyük bir heyecanla beklediğim Kung Fu Panda'nın yeni filmini izleyecek olan insanlardan bir ay sonra izlemek çok canımı sıkıyordu. Mis gibi sekiz Mart'ta gelecek, belki ön gösterime giderim veya belki de sinemaya giderim, güzel bir şekilde izlerim diye düşünürken Türkiye'deki dağıtımcıların filmi beş Nisan'da vizyona sokacağını öğrendim. Bu benim için gerçekten çok üzücü bir haberdi. Ve dün gece de çok büyük bir an yaşandı benim için. Filmi izlemek için bir ay daha beklemeli miydim? Yoksa evimde küçücük ekrandan mı izleyecektim? İnceleme videosunu şu anda çektiğime göre hangisini tercih ettiğimi anlamış olmalısınız. Bu videoda spoilersız bir şekilde, tekrar söylüyorum spoiler olmayacak, merak etmeyin. Kung Fu Panda dört hakkında konuşacağız, derinlemesine inceleyeceğiz. Filmi nasıl buldum, beğendim mi, hayal kırıklığı mıydı, neleri beğendim, neleri beğenmedim hepsine değineceğim. Eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi, bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa da abone olmayı unutmayın. Bu arada like atın ki videomuz daha da fazla izlensin. Bu da benim yararım elbette. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Gelin bakalım sekiz yıldır beklediğimiz Kung Fu Panda filmini incelemeye geçelim.
Geri çekil. Kendi popoma tekmeyi basacağım.
Bastıra bastıra söylüyorum, tekrar söyleyeyim. Biz bu filmi sekiz yıldır bekliyoruz. Bir filmin gelmesini sekiz yıl beklediğin zaman ve bazen acaba gelecek mi gelmeyecek mi diye şüpheye düştüğün zaman beklentin acayip artıyor. Kung Fu Panda dört aslında beklentilerimizi karşılamayabilirdi. Ancak sonrasında filme dair bazı detaylar ortaya çıktı. Bu detaylar eski kötü adamların geri döneceğiydi. Öyle olunca insanlar daha da heyecanlandı, daha da heveslendi. Ve filmin beklentimizi karşılama olasılığı arttı elbet. Fragman geldi, fragman falan da gayet güzeldi. Geriye sadece filmi izlemek kalmıştı. Filmi izlemeye yaklaştığımız zamanlarda insanların incelemeleri paylaşıldı. Ve paylaşılan incelemeler aslında çok da olumlu değillerdi. Yani şöyle, olumluları vardı, olumsuzları vardı ama geneli filmin ortalama olduğunu söylemekteydi. Ve filmin diğer filmler kadar, yani diğer Kung Fu Panda filmleri kadar iyi olmadığını söylemektelerdi. Bu benim biraz beklentimi düşürdü ve iyi de oldu aslında. Biraz daha düşük beklentiyle beraber izledim ben bu filmi. Ve şunu söyleyebilirim ki bazı incelemeyi yapan insanlar gerçekten haklılarmış. Kung Fu Panda dört filmini ben beğenmedim diyemem. Beğendim, izlerken gerçekten keyif aldım. Ama serinin diğer filmlerine kıyasla harbiden de ya daha kötü kalıyor. Kötü demek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama hani onlara kıyasla eksik kalıyor diyeyim ben. Ve bu harbiden çok üzücü. Neden çok üzücü biliyor musunuz? Çünkü bu filmin serinin en iyi filmi olma potansiyeli var. Ve bu potansiyel göz göre göre harcanmış. İşte bunu gördüğüm zaman ve bunu düşündüğüm zaman çok kötü oluyorum. Bırakın Kung Fu Panda serisini, belki de gelmiş geçmiş en iyi animasyon filmini yapabilirlermiş adamlar. Ama sanki üşenmişler gibi. Bunu aklınızda tutun, bu konuya tekrardan geleceğiz. Ama öncelikle filmin iyi yanlarından falan bir bahsetmemiz lazım. Çünkü bahsedeceğim olumsuz yanlar, hayal kırıklığı olan yanlar biraz daha fazla basacak. Bir kere ben bir Kung Fu Panda filmini izlerken en fazla beklediğim şeylerden bir tanesi aksiyonun dışında komedi oluyor. Bu filmin popüler olmasının ve sevilmesinin sebebi zaten aksiyon ve komediyi çok güzel bir şekilde harmanlamasıydı. Ve bu filmde bunu biraz daha üst düzeye çıkartmışlar. Kung Fu Panda dört eskilerinde olduğu gibi sizleri bayağı güldürmeye geliyor. Serinin mizahını her zaman çok sevmiştim. Dördüncü filmde de bu mizahı sevmeye devam ettim. Vallahi ben izlerken bayağı güldüm. Zaten filmin sizleri güldürmesi, gerçekten hani güzel bir şekilde güldürmesi, onu elbette ki izlemesi keyifli ve eğlenceli kılıyor. Belki diğer filmler böyle acayip komik şakalar olmayabilir ama film boyunca sizi güldüren şeyler yaşanıyor, bunu söyleyebilirim. Dövüşlerden bahsedelim. Herkesin ağzından bu filmin diğer filmler kadar iyi olmadığı çıksa da yine bu filmin diğer filmlerden çok iyi yaptığı bir şey var. O da dövüş sahneleri. Adamlar dövüşlerin kurgularını, dövüş sahnelerini o kadar iyi yapmışlar ki.
Zaten videoyu çekmeden önce bakmıştım. Kung Fu Panda dört için dövüş sahnelerine bayağı kasmışlar, gerçek ekiplerle falan çalışmışlar. Bu sahneleri izlemek çok keyifliydi. Serinin en iyi dövüş sahneleri burada bulunmaktaydı. Bazen yapılan hareketler olarak, bazen de verilen atmosfer olarak. Bunun dışında bu film evreni gerçekten bayağı bir genişletiyor. Hani Kung Fu Panda'nın ilk üç filmine bakacak olursanız Barış Vadisi'nden çok da öteye gitmiyor karakterlerimiz. Ama bu filmde şehir şehir geziyorlar. Zaten filmimiz bir yolculuk hikayesini anlatıyor. Ve bu yolculukta gerçekten çok fazla yer görüyoruz. Ulan bu evren ne kadar genişmiş, burası da varmış, şurası da varmış diye şaşırarak izledim. Barış Vadisi'nin dışına çıkabilmek beni çok heyecanlandırdı, bana güzel geldi. Evrenin genişlemesiyle beraber yeni filmlere güzel bir yol açmış oldular aslında. Bunun dışında filmin müzikleri çok güzel. Yine zaten müzikleri Hans Zimmer yapıyor. Zaten müziklerin kötü olma ihtimali yoktu ve evet kötü de olmamışlar. Hepsi gerçekten güzeller, atmosfere uygunlar yani. Şu ana kadar saydığım şeyler o kadar güzel ki. Dövüşleri güzel, komedisi güzel, müzikleri güzel, evreni genişletiyor falan. E peki bu film o zaman neden diğerleri kadar güzel değil? Eksik kalan veya geri kalan yanları neler? Bunlardan bahsedelim. Bir kere arkadaşlar Korkusuz Beşli filmde yok. İlk üç filmde izlediğimiz karakterler burada bulunmuyorlar. Ve ben bunu aslında bir eksi olarak görmüyorum bile. Anlatılan hikayeye baktığım zaman Korkusuz Beşli'nin olmaması çok mantıklı. Çünkü bu hikayede Korkusuz Beşli'ye yer yok, yani bu hikaye onların hikayesi değil. Korkusuz Beşli'nin olmamasını olumsuz olarak almamın sebebi şu, onların olmamasının önemli bir sebebi yok. Yani Korkusuz Beşli filmde yok tamam ama bunun önemli bir sebebi olmalıydı. Hani sallıyorum Korkusuz Beşli gizli bir görevde veya işte Po'ya kızdılar o yüzden ayrıldılar veya Korkusuz Beşli dağıldı falan tarzında bir hikaye görmeliydik. Böylece beşinci filme büyük bir merak unsuru uyandırabilirlerdi. Korkusuz Beşli nerede acaba diye yeni filmi bekleyebilirdik. Ancak hayır, Korkusuz Beşli öyle büyük bir amaca falan da hizmet etmiyor. Yani boşu boşuna filmde yoklar yani, öyle söyleyeyim ben size. Ve hani demin bahsetmiştim ya ben, filmde bulunan dövüşler gerçekten çok güzeller diye. Abi izlerken o kadar çok yükseliyorsunuz ki dövüş sahnelerine. Daha son boss'a gelmeden, yani büyük düşmana gelmeden önce sallıyorum yolculuk sırasında karakterlerimizin karşısına çıkan saçma sapan karakterlerle harika dövüşler sergiliyorlar. Onları izlerken falan bayağı gaza geliyorsunuz. Ulan ne güzel kurgulanmış falan diyorsunuz. Ve filmi izlerken kendi kendinize beklentinizi yükseltiyorsunuz. Diyorsunuz ki işte son boss'la beraber, yani bu kalemunla beraber harika bir savaş izleyeceğiz. Bu savaş çok uzun sürecek, çok epik olacak, en iyi Kung Fu Panda dövüş sahnesini falan göreceğiz diyorsunuz. Çünkü filmin sahneleri bunu sağlıyor kafanızda, yani acayip yükseltiyor sizleri. Ancak ve ancak filmin sonuna geldiğiniz zaman yok abi, adamlar yükselttikleri şeyi, vaat ettikleri şeyi vermiyorlar. Kung Fu Panda dördün asıl düşmanı bu kalemun. Ve fragmanlarda falan da görüyoruz ki kendisi acayip güçlü bir karakter. Tai Lung'un, Lord Shen'in, Kai'ın dahi güçlerine sahip oluyor. Abi tabii ki hepimiz düşünmüşüzdür acaba bunlar Po ile nasıl kapışacaklar, Po bunu nasıl yenecek diye. Çünkü Po'nun karşısında tüm düşmanlarından daha güçlü bir düşman var değil mi? Bir kere bence bu kalemunu işleyememişler arkadaşlar. Her ne kadar diğer düşmanlardan daha güçlü olduğunu yansıtmaya çalışsalar da inanın bana diğer düşmanları izlemek daha çok keyifliydi. Tai Lung'un, Lord Shen'in ve Kai'ın hepsinin güzel bir motivasyonu bulunmaktaydı. Her biri başlı başına iyi bir karakterdi. Yani iyi yazılmış demeye çalışıyorum. Ancak bu kalemuna geldiğimiz zaman diğerleri kadar iyi yazılmış olduğunu düşünmüyorum ben. Bu kalemun karakterinin motivasyonu daha fazla güçten çok da öteye gidememiş. Ve bu da bence DreamWorks'un iyi kötü yapar büyüsünü bozmuş gibi görünüyor. DreamWorks'un kötüleri meşhurdur ya, bence bu kalemun onlardan bir tanesi olmayacak. Serideki en kötü, yani en iyi işlenememiş kötü karakter burada.
Ve şu güç mevzusuna gelecek olursak ben dediğim gibi çok epik, çok büyük bir savaş bekledim. Spoiler vermeden şunu söyleyeyim ben size. Po bu kalemunun kafasına bir tane vuruyor. Bu kalemun yenilmiş varsayılıyor, öyle söyleyeyim. Ya abi o kadar saçma ki zaten. Bir kere filmin süresi de çok kısa. bir saat yirmi altı dakika civarında falan olması lazım ve bu süre harbiden kısa. Bu sürenin kısalığından ötürü de olaylar oldu da bittiye gelmiş gibi geliyor. Her ne kadar filmin başında böyle güzel ve yavaş bir şekilde işleseler de filmin sonunu bağlayamamış adamlar. Her şey çat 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 yaşanıyor ve bitiveriyor. Ulan bu filmi sekiz yıldır beklediğimiz yetmiyormuş gibi film içerisinde de büyük bir beklenti oluşturuyorsunuz kötü adama dair ve sonrasında hiçbir şey olmamış gibi pat diye bitiveriyor. Bu harbiden üzücü, hatta sinir bozucu. Bizler filmden önce bir beklentiye girmiştik ya, kötü adamlar geri gelecekler, Po ile beraber bayağı konuşacaklar, diyaloglar içerisine girecekler, Kai acaba ne diyecek, Lord Shen ne diyecek, Tai Lung ne diyecek falan demiştik. Canlar sizlere şunu söylemeliyim ki ne Kai'nin ne de Lord Shen'in bir tane bile diyaloğu yok. Adamlar resmen onların seslendirmelerine para vermemek için konuşturmuyorlar. Baya baya geldikleri zaman bön bön bakıyorlar Po'ya, başka yaptıkları hiçbir şey yok. Allah var Tai Lung'u güzel işlemişler. Geldiği zaman Tai Lung bir işe yaramış, birkaç kelam etmiş de hani biraz daha tatmin olabildik. Hani hakkını yemeyeyim, Tai Lung'un ettiği kelamlar, söylediği şeyler gerçekten tüylerimi diken diken etti. Ta iki bin sekiz yılına kadar döndüm, duygulandım tamam ama Lord Shen ve Kai de konuşmayı hak ediyordu be abi. Onlar da bir iki kelam etselerdi Po'ya. Neden her şeyi sadece Tai Lung'a yıktınız? Elbette ki benim de en sevdiğim karakter Tai Lung ama diğerlerinden de bir şeyler beklerdim açıkçası. Ama dediğim gibi her ne kadar diğerleri konuşmasa da Tai Lung'un varlığı ve Tai Lung'un yaptığı konuşma yetiyor. Tai Lung ve Po'nun bir sahnesi var. Bak tekrar söylüyorum, tüylerim diken diken oldu. Adamlar ne yapacaklarını, Tai Lung'un Po'ya ne diyeceğini çok ama çok iyi yazmışlar. Zaten bu arada Kung Fu Panda dört ilk filme çok büyük göndermeler yapıyor. Hatta ikinci ve üçüncü filme de güzel göndermeler yapıyor. Gönderme açısından gerçekten bol ve güzel bir film. Ama işte eksik kalan yanları da çok fazla. Ben size bu filmden harcanan büyük bir potansiyelden daha bahsedeyim. Canlar bu film baya baya Spider-Man No Way Home potansiyeli taşıyormuş. Nasıl No Way Home'da sonuna kadar Spider-Man'ler saklandı ve sonrasında herkes sinemada Spider-Man'leri gördüğü zaman acayip hani böyle kafayı iyice çıldırdı. Kung Fu Panda dörtte bunu yapabilirmiş aslında. Kötü adamları hiçbir şekilde fragmana koymazlardı. Hiçbir şekilde sızıntı yapmazlardı ve birdenbire bir sinemaya gittiğim zaman Tai Lung'u, Lord Shen'i ve Kai'yi görürdük. Düşünsenize o zaman vereceğimiz tepkileri. Tıpkı Spider-Man No Way Home'da olduğu gibi herkes kafayı yerdi. Keşke DreamWorks birazcık risk alsaydı da filmi bu şekilde pazarlasaydı dedim ben. Her ne kadar Lord Shen ve Kai'nin sahneleri yetersiz olsa bile bu hamleyle beraber insanları beklentiye sokmadıkları için, birdenbire karşılarına çıktıkları için herkese bu yeterli gelebilirdi. Ancak şimdiki haliyle onları fragmana dahi koyarsanız bu sahneler yeterli gelmez maalesef. Abi filmin üzerine biraz daha gitselermiş, No Way Home taktiğini uygulamasalar bile, hani filmi biraz daha uzatsalarmış, Lord Shen ve Kai'ye biraz daha sahne ekleselermiş çok çok daha iyi olabilirmiş hani. Niye bilmiyorum ama adamlar bütçeden kısmayı mı tercih ettiler, filmi kısa kesmeyi mi istediler? Hani bir şekilde bilerek kötü yapılmış gibi geliyor bu bana. Ya her neyse hani bu kötü adamlar üzerinde çok da fazla durmaya gerek yok. Zaten yeterince uzun konuştum onlar hakkında. Bir de filmde tanıdığımız yeni karakterlerden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Zen yeni ejderha savaşçı olacak. Zaten bunu fragmanlarda, paylaşılan konularda her yerde görmüştük. Açıkçası ben Zen karakterini sevdim. Belki izlerken sizler sevmezsiniz, hoşunuza gitmeyebilir ama ben Zen'den bayağı memnun kaldım. Bu arada film içerisinde bayağı bayağı Arabalar üç hikayesi işleniyor bir noktada.
Nasıl Arabalar üç içerisinde McQueen yarışı bırakıp yerine Cruz devam ediyorsa burada da ona benzer bir hikaye var gibi görünüyor. Fragmanda falan da belli bu. Ama insanların arabalardaki kadar kızmamasının sebebini ben size söyleyeyim mi? Arabalar filminde McQueen yarışı bırakıyordu, onun yerine Cruz yarışıyordu, Mc- McQueen yarışmıyordu hani. Ama buradaki hikayenin farkı ise Po her ne kadar ejderha savaşçılığı bıraksa bile onun yerine Zhang geçse bile Po bir üst seviyeye çıkıyor. İnsanlar bu yüzden tepki göstermiyorlar arabalardaki gibi. Po, McQueen gibi yarışı bırakıp bir alt kademeye düşmüyor. Aksine bir üste çıkıyor. DreamWorks'ü Disney'in yaptığı hatayı yapmadığı için tebrik ediyorum. Canlar hani artık hepiniz biliyorsunuz. Zaten yönetmen bile açıkladı. Bu Po'nun hikayesinin sonu değil. Yani Kung Fu Panda dört bir final filmi değil. beşinci film gelecek, hatta altıncı film gelecek. Bu zaten yeni üçlemenin ilk filmiydi. O yüzden bu hatalarını göz ardı edebiliriz diye düşünüyorum ben. Her ne kadar hayal kırıklığı olsa da bazı noktalarda, bazı eksikleri olsa da ilk üçlemenin yeni filmi olduğu için bunları göz ardı edebiliriz. Ancak beşinci filmde istenileni vermezse o zaman çok daha fazla kızacağız. Benim bu videoda bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Buraya kadar gelen varsa teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.